Selam kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir sınav haftası vlogla karşınızdayım. Berbat ettim şu anda girişi. Pazartesi günü benim coğrafya sınavım var. Coğrafya ve din sınavı. Coğrafyadan şöyle notlar çıkardım. Şöyle şöyle şöyle. Ama hala bitmedi. Arkadaşım dedi ki şu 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 kanalların şu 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 videolarını izle dedim. Tamam. Dün izleyecektim. Uyudum. İzlemedim. Sabah erken kalkacaktım. Yine uyudum. O yüzden şimdi çalışacağız. 17 Mart'tan başlıyoruz. Coğrafya, din sınavı, biyoloji, kimya. Ya biyoloji ile kimyayı aynı güne koymuşlar. Hadi biyolojiyi birazcık biliyor muyum ama kimya, fizik, felsefe bunu da aynı güne koymuşlar. Felsefe bu dönem beni çok zorladı. Çünkü sondan önceki ders ve zaten uykumu getiriyordu. Sondan önceki ders hiç dinleyemiyorum. Full uyudum felsefe derslerinde. Matematik, Almanca aynı güne koymalarını hiç sevmedim. Almanca bu dönem de beni çok zorladı. Ben yine çok uyuduğum derslerde çünkü son derste Almanca mı koyulur ya? Yani hallederiz diye düşünüyorum. Yani yarım yamalak denedim ama aklımda var bir şeyler. Hallederiz ama matematikten hiçbir şey bilmiyorum. Yani çalıştım ama hiçbir şey anlamıyorum. Özellikle polinomlardan. Bilmiyorum yani. Neyse hallederiz. Benim sadece şu anda 2 günümüz var. Coğrafya değil. Cumartesi ve pazar. Bugün de cumartesi falan filan. Yine çok konuşmayacağım dedim. 4 dakika geçmiş. Şimdi ben 43 dakikadır çalışıyormuşum. Şunu da durduralım. Türkiye'de bitki topluluklarının dağılışına kadar geldim. Yani bu videonun bir yarım saati geçti şu anda. Bir saati kaldı. Eve gelince de onu hallederim. Sandığım kadar zor değilmiş aslında. Sadece fazla detay videolar izlemişim. Özet çıkardım çünkü yanlış özet çıkarmışım. Böyle, böyle bir de bunun arkasında var. Onu süsleyeceğim. Saat şu an 13.38. Hemen bunu süsleyip ben hazırlanmaya başlayacağım.
Şimdi çıkıyoruz.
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 Berfin Ecem Yıldırım. Çok sıcak. Ben de. 2-1 kazandık. Aşırı yoruldum. Geldiğimden beri yatıyorum. Zaten size kesitler de koydum. Benim şu an ders çalışmam gerekiyor sadece. Şöyle ki maç güzel geçti. Rakip geç geldi bir saat. Biz bir saat boyunca orada kendi aramızda oynadık vesaire.
2-1 yendik ya da 3-1 yendik. Yok bir dakika. Bir set biz aldık. Bir set onlar aldı. Bir set biz aldık. 2-1 biz yendik. Zaten videoları da koydum. İşte şurada da fotoğrafımız var topla çekindiğimiz. Günaydın. Hızlıca uyandım, hazırlandım. Saçımı yapacağım. Dişimi fırçalayacağım. Yanıma su alırım. Başka da bir şey yok zaten. Eylül gelecek birazdan, o yüzden birazcık hızlı olmam lazım. Çok fazla biraz dedim. Ah, çok uykum var. Şimdi gittik bir sürü açma poğaça bir şeyler aldık.
Burada ben de kalacağım. Sen bir de eve mi gideceksin? Bir voleybol kursu var. Oradan sonra buraya tekrar geleceğim. Sen gittikten sonra Eren de gelecek. Elime titriyor ki hiç kimse yoktu biraz.
Bu kızdan oldu.
Bu kızın o.
Kültür, örf, adet, gelenek dedim.
Tarihi ve toplumsal gelişme süreci için oluşturulan bütün maddi ve manevi değerlerin hepsi.
Evet. Tamam.
Ya gitti bunun tanımını yapmış. Örf, adet, gelenek.
Sen onu biliyor musun?
Evet. Biliyormuş ki sesini artına ders çalışalım ya. Islah et. Böyle yaptım.
Bize ezan okunuyor bebeğin kulağına bir gün doğduğu an.
Bizde de öyle. <laughs> Salak mısın? Herkes okunuyor. Evet.
Benim göbek adımı söyleyeyim mi?
Söyle.
Melisa.
Benimki de Zeynep.
Melisa mı? Benimki de Zeynep.
Babaannemin arkadaşının kızının arkadaşı.
Babaannenin arkadaşının kızının
Oo.
Kızının arkadaşının annesi.
arkadaşı.
Tamam. Konuşmuşum.
Tamam söylüyorsun demek ki konuşmuşsun. Hadi Beren yükselt artık.
Yükseltemiyorum.
Şu an sen bir git. Tam olarak şu an <laughs> gider misin? Sınavların başlamasından önceki gündeyiz. Saat şu anda 2'ye geliyor. Ben dinden özet çıkardım. Biraz coğrafya anlamaya çalıştım. Beceremedim bir türlü. Anlayamıyorum coğrafya. Uykum da gelmeye başladı. Yarın ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Sadece maki
Görülür. Bitki örtüsü hep yeşildir, yaprakları sert ve reçinelidir.
makine kızılçamın tahribiyle mi oluşuyor?
Kızılçamların tahribiyle oluşur.
Aha.
Melekler makileri ok, ekvator çevresinde bir dönem sarı, bir dönem yeşil otlardır savanlar.
Açtık Eylül'ün ses kaydını dinliyoruz. Coğrafya anlatmış. Ya Değmedi hala.
Medi hala. 16 dereceymiş hava. Kurutmuyorum.
Seni hep kollarımda.
Söyle.
Yine bana gel.
Yana yana beni bilirsin.
Kadar özlüyorum seni.
Yanıyorum dibi beni yutsun diye. Çabalıyorum ama çok zorsun. Yanıyorum bu kız benim olsun diye. Arıyorum aradığım neyse. Belki de elin elime bir değse.
Sözlerim yine beni ele veriyor. Dokunuş yeter o da bunu biliyor. Yere göğe sığmıyor, ateş ediyor. Sözlerim yine beni ele veriyor. Dokunuş yeter o da bunu biliyor. Yere göğe sığmıyor.
Aa, aa, aa.
Aa, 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 dinle diyor ki diyor. Bilmem bu neyin nesi.
Gel de
Kanka namaz oturdum. Namaz oturdum.
Bu şarkı niye bitmedi? Sen biraz delisin, hatta bana deli divanesin. Ben sevdim bir ilişkimisin, sen yalnızca benimle.
Ay saçıma ne olmuş benim?
Sınavlar. Değil mi? Harbi bir şey diyeceğim. Makarna gibi saçlarım.
Sınavdan çıktık şu an. Dönemin ilk sınavı.
Yarım bırak. Coğrafya gayet...
Ya bir sus.
Sınavı nasıl geçti? Hem susturuyor hem konuşturuyor, ben anlamadım.
Soruyu sormadan cevap.
Coğrafya gayet güzel geçti. Dinde de güzeldi aslında. Yorum soruları biraz kazık gibiydi de çözdük onları da.
Evet, Dorsa senin fikirlerini alalım. Coğrafya iyiydi. Din de iyiydi ama gereksiz yere detay vermişti.
Gerçekten.
Soruları anlamakta biraz zorlandım sadece.
Yorum sorularını anlayamadım. Beynim yetmedi yorum sorularına. Öyle.
O kadara gerek yoktu yani bence.
Benimki de gayet iyiydi bence.
Coğrafyadan korkuyordum.
Zorlamak yani.
Coğrafyadan korkuyordum. Şu an iyi. Ben evde konuşayım en iyisi bunları ya. <laughs> O da biliyor, seviyor. Bekle dur.
Şu anda saat tam olarak 2. Böyle. Bilin bakalım kim sabah kalkamadı? Ben. Dün yanıyorduk, bugün donuyoruz. Ben anlamadım hiçbir şey.
Yani. <laughs> Çok mutlu bir sabah.
Kar başladı, o yüzden ben direkt kamerayı açtım.
Telefon nerede?
He, bu sıfatla mı çekeceksin beni?
Where is my phone?
Kanalımı söylemek istediğin bir şey var mı? Hiç mi? Merhaba da mı?
Merhaba. Ben galiba sabah erken kalkıp çalışacağım. Çünkü algılarım kapandı şu anda.
Ha?
EKG çektirdim. Ben sadece EKG alınacak biliyorum. Hani sağlık raporu yok.
Selam. Şu anda karşınızda hiç tarih bilmeyen biri duruyor. Tarih sınavında ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Peygamber hayatı sınavında da artık halletmeye çalışacağım. Yani ezber zaten. Ezberlerim diye düşünüyorum. İlk önce tarih sınavı var, sonra peygamber hayatı var. Ah, çok hızlı konuştum. Neyse gidiyorum şimdi okula. Yanımda şu anda okulumuzun nöbetçisi, bugünkü nöbetçisi bulunuyor.
Bugün nöbetçiydim. Çok iyi bir nöbetçilik geçirdim. Yani 7-8 tane öğrenci çağırdım. Çok mutluyum. Keşke daha çok öğrenci çağırsaydım. Yarın inşallah nöbetçi olurum daha. Hadi bay.
Ben de ziyarete geldim bugün özel. Oruçluyum. Bunlar benim karşımda yemek yiyor. Çok ayıp.
Hayır ya.
<laughs> Ne var içinde?
Tutamadım ki.
Göster.
Avokado, pirinç. Şu ne? Ne bileyim.
Avokado şey biber.
Mandalina.
Biber.
Biber turuncu mu?
Turuncu biber.
3.
Ben açamadım ki tam.
Hadi artık.
Ay ısır artık.
<laughs> Açamıyorum.
Kitabı geçer misiniz? Hadi artık Senemm 3.
Kanka açayım.
3, 2, 1. Bu muydu?
Daha önce yemedin mi?
Dedim.
Lunch Pops. Güzel bence.
Senin yaptığın daha güzel.
Teşekkür ederim.
Bir Eren yaptı. Bir Eren yaptı. Kadayıf az.
Hı.
Malzemeden kaçmış ha.
Selam. Aşırı yoruldum yani. En yorulduğum antrenman falan sanırım. Şimdi de Beren'in antrenmanına gideceğim. Ya teşekkür ederim. <laughs> Şimdi Beren'in antrenmanına geldik.
Evet, ben burada hazırlanıyorum.
Ben de burada hazır. Daha bir saat falan var, o yüzden bahçede birazcık evet voleybol oynayacağız.
Voleybol.
Beren biraz hızlı olursa eğer.
İnşallah. Oy. Güzel gitmesin diyorsun.
Bir ayakkabı beğendim şu an. Sanırım bunu alacağız. Böyle.
Ama bir tane daha alacağız.
Ya bunu alacaktım ya da bunu alacaktım.
Bu çok kötüydü.
Sonra dedim ki ya dedim bu daha güzel ama ben Merve'ye sorayım. Merve'ye sordum, Merve de bu dedi.
Edebiyat sınavım var. İnşallah girmez.
Sus artık. Şimdi size durum güncellemesi yapalım. Ay. Şu an saat tam olarak netle 5:27. Ben bu saate kadar ne yaptım? Edebiyattan özet çıkardım. Bunu ezberledim. Hala tam olarak ezberleyemedim bu arada ama uykum geldi birazcık. Uyumaya karar verdim. Bu arada normalde ben bu kadar fazla duramam. Yani geçen sene coğrafya sınavıydı sanırım. Coğrafya sınavı, aynen. Coğrafya sınavında sabahlamıştım. Sabah 7'de falan uyumuştum. Bu sefer ya, o kadar uykum yok. Normalde çabuk gelir de bugün gelmedi.
Merhabalar.
Şu an Eylül ne yapmış biliyor musunuz? Gitmiş edebiyattan özeti sesli okumuş. Ses kaydı almış. Kulaklıkla şu an onu dinliyoruz.
Evet, çok güzel hanımefendi. Acaba ne dinliyorlar? Bu video fikri aklıma gelmedi değil.
Yapalım mı?
Yapabiliriz.
Nereye gidiyorsun? Beraber olamayız. Deniyoruz. Bir başka dünyanın insanıyız.
Ya bir dur oğlum, giyineceğim ya.
Yavrucuğum.
Bacakları ne güzel duruyor.
Söyle.
Aşırı kötü. Biliyorsun.
Selam, yine ben. Bu sefer kameraya bakmayı öğrendim. Videonun son günündeyiz şu an. Yani sınav haftasının son günündeyiz. İngilizce sınavına gireceğiz. Bir de spor sınavına gireceğiz. Masam şu anda bu şekilde. Sınav nasıl geçecek sence?
Güzel geçecek. Güzel geçecekmiş.
Ya bunlar kaldı, biz geçiyoruz Eylül.
İnşallah sen de kalırsın.
İnşallah.
Neden?
Eylül hariç, Eylül hariç, Eylül hariç.
Kanka ben niye kalıyorum?
Furniture.
İzlediğin için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videoya kadar. Hoşça kalın.